Hepinize selamlar arkadaşlar.
Ben ne seçeyim?
Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte Brawl Stars oynayacağız. Kupa kasmaya çalışacağız.
Yok, Kayra'nın sesi çok az. Kayra hoparlör aç.
Hoş geldiniz bu arada. Hoş geldiniz.
Hoparlör aç Kayra, hoparlör aç.
Açtım zaten hoparlör. Arkadaşlar bugün bir büyük kutu var bende.
Evet tamam.
Tamam, benim sesim sıkmış, ben de açtım. Aa, ben de şu olayım bari.
Kesin. Arkadaşlar ben şu an e, gol vuruşu yani savaş topu yapacağız. Hangi karakterde görevim varmış ona bakayım. Hmm.
Harry Potter abi bir fotoğraf çekebilmiş.
Heh hadi. Arda sen almasaydın kanka ya.
Kanka görüyorum.
Arkadaşlar ekiple daha çok video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Son arkadaş.
Kanka bu arada Piper iyi ki neden öyle dedin?
Oh oh oh. Arkadaşlar bir ara internet kastı.
Kayra sen de videodasın.
Evet.
Kayra.
Efendim.
Sen videoda mısın?
Evet.
Evet.
Evet tamam. Instagram adreslerimizi yazmayı unutma.
Tamam tamam koyarım oralara bir yere. Arda çok iyi yaptın kanka.
Oh be, beleş reklam.
<laughs>
Beleş.
Arkadaşlar Instagram adreslerimiz bakın şu an çıktı.
Oğlum ya, Sprout olan var mı Sprout olan?
Bende. Bende var spor.
Biri Sprout olsun, çok işe yarıyor bu haritada.
Arkadaşlar şu an çıktı Instagram adreslerimiz. Aha, aha atarsın. Uy. Oh ikinizin arasında kaldım ben.
Hayır.
Arkadaşlar bu arada birazdan size hesabımı göstereceğim. Hayır tut onu tut onu tut onu. Tut onu lütfen tut onu.
Bence biz düşük kupa alsak daha iyi.
Bence de mantıklı çünkü.
Benim, benim görevim var.
Arkadaşlar bakın bu arada size ne göstereceğim. Ben de karakterlerde şöyle.
Ya.
Abi bizim, bizim hesapları göster.
Tamam tamam. Şöyle. Bu Doğuş'un.
Ne alsam?
Şu Doğuş'un kanalını da aşağıya koyarım.
Benim kanalımı koy. Benim kanalımı da koy.
Tamam tamam seninkini de koyarım. Şöyle.
Benim iki kanalımı da koyalım.
Arkadaşlar Arda'ya da video çektik. Doğuş'a da çektik. Şöyle Arda'nınkilerde. Arda'nın bakın arkadaşlar. üç.
Arda düşük kupa al Arda.
Üçü de var.
Hayır hayır bak. Piper'la görevim var. Efsane şov yapacağım, iyi izleyin.
Arkadaşlar bu maçtan sonra kesinlikle büyük kutu açtık.
Aha, karşı takım canları çok az abi. Hepsini bayılacağım şimdi, izleyin.
Abi ben de çok iyi yaparım ki bunları. Bak.
Aa, hareket edemiyor. Heh.
Hareket edemiyorum diyorsun.
Tamam, şu gitti.
Abi ben de gittim.
Tak ah be.
Arkadaş.
Ben geldim. Ben gitti.
Aa!
Ben geldim.
<laughs> İkimiz de mayının üstüne yürüdük.
Ben çarpıldı.
Of.
Hadi be. Gözüm önü kıracaklar.
Spike burada kal, sen burada kal, sen burada kal. Veya sen git, ben burada kalayım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ölmediysek hiçbir şey öldürmeyen acılar güçlendirir. Sakin olun.
Alın o topu. Alın o topu. Alsanız artık onları.
Al artık o topu.
Abi abi gelin şuraya çabuk.
Arkadaşlar. At. Zıpla. Arkadaşlar başlık çıktı. Doğuş delirdi.
Ay, ultim boşa gitti. Shift'e basınca ulti atıyormuş.
Shift'e mi?
Evet.
Yok, shift'le atmıyor.
Evet, çifte basınca ulti atıyor.
E'ye basınca da atıyor. <laughs> Hızlı koşmak için shift'e mi bastın?
Ay.
Ne yaptın?
Ay, ay adamlar.
Uf.
Abi Piper çok güzel oynuyorum ya.
Arkadaşlar zaten yani ben gelsem de yenilsem de sıkıntı yok. Bu arada internet biraz kasıyor. Zaten <clears throat> hayırdır.
Önemli olan eğlenmek değil kazanmak.
Of. Ah. Oha, bizim öne bak. Bizim öne bak.
Harry Potter abi bir fotoğraf çekebilir miyim abi?
Bakın arkadaşlar. Ultim yok. Ha, varmış. Selam. Selam baby. Tutun şunu. Şunu tutun. Abi yirmi yedi canla gol yedik. Arkadaşlar kutu geldi.
Abi daha eksi yemeyin abi. Güzel karakterler alın oğlum.
Arkadaşlar büyük kutu.
Oğlum senin kupan çok yüksek.
Büyük kutu bastık.
Doğuş abi şu evimizi değiştir abi. Evimizi kötü oynuyorsun.
Abi tıkla deyin, tıkla deyin.
Geç. Tıkla.
Dem. otuz dokuz.
Çıkmadı bir şey.
Bir şey çıkmadı. Abi otuz dokuzdan çıkmadı.
Ya ama otuz dokuza vermiyor. otuz dokuz otuz sekize vermiyor. Genelde otuz altı otuz beşe veriyor.
Tamam. O zaman artık böyle bir şey yapalım, delirelim değil mi? Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba. <laughs> Bir daha yap bakayım.
yirmi rütbe.
Vermem ki. Asla vermem.
Bir daha, bir daha yap bakayım.
<laughs> Asla.
Bir daha yap bakayım.
Bir dakika arkadaşlar, yapacağız. Bak. Selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Evet, görmediniz onu. Ben orayı keserim.
Lan siz etrafımı yaptınız. Hepsini vereceksiniz.
Ben hazır verdim.
Fırtına öncesi sessizlik.
Abi eksi altı hayırlı olsun arkadaşlar.
Fırtına öncesi sessizlik. Fırtına öncesi sessizlik.
Kanka bu kesin gittik ki biz ya. Baksana şuna. Baksana bana.
Ne, ne yapıyorsunuz siz?
Harry Potter ne gerek vardı o kadar yüksek kupa almaya?
<laughs> Gaza geldim.
Bas ver Spike!
Öl lan, öl, öl.
Koş Spike! Spike! Spike koş!
Geldim.
Koştum baba.
<laughs> Koşamıyor, koştum ya.
Koşamıyor baba!
Arda hadi lan.
Baba.
Oy!
Çok giriyorsun baba!
Arda, uf! Arkadaşlar gördünüz onu.
Baba onun belki baba.
Onu gördünüz. Hayır, tut onu. Tut onu.
What?
Çok
Çekil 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 çekil. Vur şunu vur şunu vur şunu.
Lan oğlum onu nasıl tutamadınız siz?
Nasıl tutamam?
Abi ikimiz de vuramadık ki hiçbir şey. Bak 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 bak.
Abi Kayra bu kadar yüksek kupa ne gerek var?
Oğlum, oğlum harbiden lan nasıl ölmedi o Ems? Ölümsüz bildi.
Arkadaşlar tuttuk o topu. Attım. Of, burada kaldık. Arkadaşlar bugün sıkıştır sıkıştır.
Sıkıştırın sıkıştırın. Yarın yokmuş gibi sıkıştırın.
Uf.
Spike!
<laughs> Spike.
Spike!
Hadi Arda yürü.
Spike!
Abi Arda sen troll mü yapıyorsun? Al onu. Tut onu.
Aradığınız kişi şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesaj bırakın.
Arkadaşlar şimdi sesimi kapattım, onlar beni duyamıyor. Onlara troll yapacağım.
Baba! Spike!
Tamam mı?
Ike! Ike!
Bunu alıp kendi kaleme gol atacağım.
Ike!
Hadi bakalım başlasın. Sessiz olun. Hadi abi hadi. Yani ben bunu aldım.
My little pony, my little pony.
My little pony, poppy, poppy, I pony. Aha.
Sefa Reis, Lorenzo. Oh my god.
Aldım kanka, ben kendi kaleme koşuyorum.
Ya Kayra! Çıkarım ki.
Verdim verdim.
Lan oğlum bana niye veriyorsun? Ben vurucuyum.
<laughs>
Baba! Doğuşa doğru doğuşa. O adam beni öldüremedi. Ne kaçıyor be?
Şimdi başlıyor.
Ne kaçtım be?
Bekleyin.
Ne kaçtım be?
Hadi bakayım hadi hadi abi hadi.
Oğlum ben, ben vurucuyum dedim. Golü ben attım lan.
Kırıyorum önüme. Doğuş önüme sal. Doğuş önüme sal. Tam kaleye doğru at.
Kazandık lan. Uf, neyse hadi. Sessiz olun.
Gole bak be.
Helal be.
Brawl Stars'a puan ver. Daha sonra asla yorum yap. Hmm. Asla. Asla asla deme.
Abi ben bunu alacağım.
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Abi seviyeyi yükselteceğim bunu. Hı. altı seviye.
Seviye mi?
Adamları arka arkaya dizeceğiz şimdi. İşte bu sefer harbiden yapacağım. Az önce çok yoğunlukları için yapamadım.
Ya arka
Sessiz olun. Ben sessizdeyim şu an. Bekleyin. Hadi bakalım başlasın.
Bombacı mülayim var.
Aynen abi ya. Bombacı mülayim sıkıntı. Bomba atar. Mülayim.
<laughs>
Uf, abi zor kaçıyorum, zor kaçıyorum, zor kaçıyorum.
Oha tek attı bana bir.
Ya oğlum.
<laughs>
Ya Kayra. Ya Kayra ya.
Ya oğlum.
Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar doğuşu çıldırtma günümüz bugün. Muz, tata, cuz, bana. Abi oğlum tutun şunu.
Ya ooo, Kayra ya. Abi senin suçun ya.
Tuttu ki. Abi ben ne yaptım ya?
Evet. Ne yaptın?
Ama kendi ya.
Acaba
Abi bir dakika, şuraya ultiyi kurdum ben.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bir golü sen atacaksın Kayra.
Vurun şuna, vurun şuna, şuna vurun.
Bir gol yememize sen sebep oldun, birini sen atacaksın.
Tamam. Gideyim atayım. Arkadaşlar şimdi gol atmaya gidiyoruz.
Sanki o kadar kolay.
Ulan karşı takımda bombacı Mülayim.
<laughs> Ya ya.
Abi benim taretin önü açıldı.
<laughs> Ya oğlum shift'e ulti basılıyor.
Şimdi oyundan çıkacağım he.
Vallahi ya.
Vallahi şimdi oyundan çıkacağım.
Shift'i kıracağım ben de birazdan.
Of kastı. Of ben orada oy. Abi şimdiki golü bana salın, tamam mı? Boş kaleye kaçıracağım.
Yo.
Sessiz olun.
Ya abi gitmeyin ya. Ya ama Allah aşkına düzgün oynayın ya. Tek başıma oynuyorum, tek başıma.
Abi biz ne yapıyoruz?
Shift tuşu da bana, bana ihanet et.
Arda beni izle. Ben ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Allah.
Orada orada salak salak hareketler yapıyorsun.
<laughs> Kim? Aha topu aldım. Topu aldım. Arda tut onu. Oy. Ama kanka topu görüyorlar ki.
Oha.
Abi aldı ki beni ya. Adamın güçlü vuruşu var ya.
Harry Potter azıcık hareket et.
Tuttum onu.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Kayra hareket etseydi oldu tutmuştu.
Arkadaşlar.
Hepsi Kayra'nın suçu.
Ne yapıyorsun ya?
Sessiz ol. Arkadaşlar neyse ben videoyu burada bitireyim.
Vallahi rekabetli görev yapacağım he.
Yoksa ekiple kavga edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.